Merhabalar güzel annelerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebeğim için kullandığım demir takviyesi, gaz giderici ve D vitamininden bahsetmek istiyorum. Ee, kullandığım D vitamini Ocean'ın, aşırı memnunum. Bu gaz giderici altı aydan sonra pek e, gerek kalmıyor fakat altı aya kadar benim tek kurtarıcım bu oldu. Aşırı memnunum. Allah bu ürünü e, üretenden razı olsun gerçekten. Arkadaşlar dediğim gibi bunlar eczacı ürünleri zaten, reklamını yapmıyorum. Sadece istiyorum ki bebeklerimize şifa olsun. Bebeklerimiz rahat etsin. Doktorunuz önerisiyle doktorunuza sorup kendisi de müsaade ederse kullanabilirsiniz. Bir de demir takviyesi olarak Sidefer'i kullanıyorum. Şöyle, demir takviyesi için bazı doktorlarımız farklı ilaçlar verebiliyor. Arkadaş çevremden duyduğuma göre, hatta bazı arkadaşlarım bebeklerinde kabızlık olduğu için demir takviyesinden kaynaklı takviyeyi sonlandırıp ilaçsız devam ediyorlar. Ben Sidefer'de hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadım. İki tane yeğenim var. Onlar da kullandı. Onlar da bir sıkıntı yaşamadı. Doktorunuza sorup kullanmaya başlayabilirsiniz, kendisi de uygun görürse. Bebişlerimize şifa olsun.